Zamanın birinde bir genç yaşarmış. Bu genç sürekli marshmallow yediği için halk arasında bu gence marshmallow derlermiş.
Dünyanın en güzel şeyi sensin ya. Marshmallow'u çok seviyorum.
Günlerden bir gün bu genç her zamanki gibi marshmallow'unu yiyormuş. Bunu gören arkadaşları bu gencin yanına gidip marshmallow'larını ondan almışlar ve başlamışlar onunla dalga geçmeye.
Ya marshmallow'larımı verin yoksa sizi çok fena yaparım. Hem gidin başkasıyla uğraşın. Benimle uğraşmayın.
Ne dedin ne dedin duyamadım. Marshmallowlarını mı istiyorsun? Bu marshmallowlar mı?
Gerçekten bunları mı istiyorsun sen? Hmm, versek mi?
Ya bence vermeyelim. At gitsin.
Git al.
<laughs> Hadi git al.
<laughs>
Diye fırlatmışlar bu gencin marshmallow'larını. Bu genç marshmallow'ların yere atıldığını görünce çok üzülmüş.
Benim güzel marshmallowlarım sizi yere atmışlar. Ben sizi yiyecektim. Siz benim güzel marshmallowlarımsınız. Ama merak etmeyin. Ben onlara gününü göstereceğim. Size söz veriyorum marshmallowlarım.
Marshmallow'larına çok üzülen genç çok sinirlenmiş ve eline yerden bir sopa alıp arkadaşlarına saldırmaya başlamış.
Al sana, al sana. Bir daha benim marshmallow'uma dokunursan seni mahvederim. Anladın mı beni?
Bu iş burada bitmedi çocuk. Ben sana gününü göstereceğim, tamam mı? Bittin oğlum sen, bittin. Bir daha seni burada görmeyeyim. Var ya seni mahvedeceğim ha.
Haydi oradan. Asıl ben seni buralarda görmeyeceğim. Toz ol hemen. Bir daha da marshmallowlarıma dokunma. Yoksa seni çok fena yaparım. Anladın mı beni?
Demiş bu genç. Ertesi gün bu genç sabah erkenden okul çantasını alıp okula giderken önünü dün kavga ettiği çocuklar kesmiş.
Ya yolumdan çekilin. Zaten okula geç kaldım. Bir de sizinle uğraşmayayım. Hadi çekilin.
Allah Allah. Demek okula geç kaldın. Sence bu bizim ne kadar umrumuzda?
Evet aynen öyle. Dün yaptıklarını hatırlıyor musun? Beni nasıl düşürdün, nasıl dövdün beni? Şimdi senin cezasını çekeceksin. Seni burada var ya mahvedeceğim. Linç edeceğim seni burada.
Hiç de bile hiçbir şey yapamazsın. Kusura bakma ama sen benim dün marshmallowlarımı attın. Marshmallow'umu atınca ben sana ders verecektim. Hadi çekil önümden de okula gideyim.
Nereye gittin sen? Sen geç bakayım şuraya, geç geç geç.
Ah!
Sen dün ne yaptın bize ha? Bize nasıl vurursun?
Ah! Ah!
Nasıl vurursun bana? Bu bacağım için, bu kolum için, bu elim için, bu gözüm için.
Mehmet yeter tamam ya. Boş ver. Almıştır şimdi o ders.
Bir daha ben seni burada görmeyeceğim, tamam mı çocuk?
Demişler gence ve koşarak oradan uzaklaşmışlar. Bu genç de acı içinde yerden kalkıp evine doğru gitmiş. Eve giderken bir köşeye geçip ağlamaya başlamış. Bu ağlama sesini de yoldan geçen bir adam duymuş ve hemen çocuğun yanına gidip çocuğa ne olduğunu sormuş.
Kardeşim hayırdır ya, niye ağlıyorsun? Anlat bakayım bir bana.
Hiç sorma abi. Okula gidiyordum. İki tane zorba arkadaşım var benim okulda. Okulda tam bir zorbalar, gerçekten çok kötüler. Güçleri bana yetebildiği için beni dövdüler. Dün de benim marshmallow'umu almışlardı. Ben de marshmallow'umu aldıkları için onlara gününü gösterdim. Sonra onlar da beni geldi bugün dövdü.
Kardeşim seni o kadar iyi anlıyorum ki. Benim de küçükken başımda sana bulaşan insanlar gibi birileri vardı biliyor musun? Ve ben onlardan nasıl kurtuldum sence?
Nasıl kurtuldun abi?
Şimdi sana anlatacaklarımı çok iyi dinle kardeşim. Sen bütün insanlarla eşitsin, tamam mı? Asla onları kendinden yüksekte görmeyeceksin. Güçlü olacaksın ve bu zorluklar karşısında asla pes etmeyeceksin.
Peki nasıl olacak abi bu? Onlar çok güçlü. Hem de iki kişi. Bense tek başımayım ve güçsüzüm. Ben nasıl onları tek başıma yeneceğim ki? Nasıl pes etmeyeceğim abi?
<laughs> Çok komiksin gerçekten kardeşim. Sayıları istedikleri kadar fazla olsun. İstedikleri kadar güçlü olsunlar.
Asıl güç buradadır. Şimdi kalkıyorsun, çalışıyorsun ve onlara gününü gösteriyorsun, tamam mı?
Çok haklısın abi. O zaman ben gidip de şimdi onlara gününü göstereceğim.
Aynen öyle.
Ama önce çok çalışacağım abi.
Kesinlikle.
Tamam abi, çok teşekkür ederim her şey için.
Ben teşekkür ederim.
Eğer bu genç güçlü olursa o çocukları alt edebilirmiş. Bu yüzden hemen içeri koşup başlamış çalışmaya.
Çok çalışayım da onlara gününü göstereyim. Onlar hepsi gününü görecek.
Yemeden içmeden sürekli çalışmış durmuş. Zaman geçmiş gitmiş. Sonunda güçlenmiş ve artık hazırmış.
Hepinize gününüzü göstereceğim.
Deyip yola koyulmuş. Amacı ona daha önce dalga geçenlere gününü göstermekmiş. Bu yüzden hemen okulun bahçesine gidip o çocuklardan birinin çıkmasını beklemeye başlamış. Bir süre sonra kendisiyle dalga geçen çocuklardan birinin sınıftan çıktığını görmüş.
Ya var ya, adam da akıl bırakmadılar akıl. Her gün matematik, fizik, kimya, biyoloji, ne bu böyle be ya Allah'ım yarabbim. Sanki dünyayı mı kurtaracağız bu derslerde? Anlamadım vallahi billahi ya.
Bunu görür görmez hemen planını uygulamak için çocuğun yoluna marshmallow atmış ve çocuğun marshmallow'a gelmesini beklemeye başlamış.
Tamam kanka ya, yarın paslaşırız ya, yarın gel tamam mı? Ben şimdi eve gidiyorum, tamam, çok yoruldum vallahi ya. Bir sürü de ödev verdi bu kimyacı, matematikçi. Ana bu ne la? Bunu kim buraya bırakmış? Aa marshmallow bu. Rengarenk, yeşil, pembe, beyaz. Oo, bunu kim düşürdü ki şimdi? Neyse ben gideyim artık, dinleneyim birazcık. Vallahi çok yoruldum ya. Aa bir tane daha var. Ulan bu ne lan, bir sürü marshmallow. Aa orada bir tane daha var.
Derken çocuk marshmallowları takip etmeye başlamış. Marshmallowları toplayıp son marshmallow'a geldiğinde karşısında garip bir yaratık görmüş.
Sen de kimsin ya? Senin ne işin var burada? Lütfen bana zarar verme ya. İmdat! İmdat! Kimse yok mu? Burada çok değişik bir adam var. Bana bakıyor böyle tip tip. Ne işin var burada? Bana lütfen zarar verme, olur mu?
Biraz sen yaptığın tüm kötülüklerin bedelini ödeyeceksin.
Neyin bedelini ödeyecekmişim ya? Ben seni daha ilk defa görüyorum. Ben seni tanımıyorum ki, hiç buralarda görmemiştim. Sen kimsin ya? Ben sana bedel ödeyeceğim ya. Anne, baba neredesiniz ya? Kimse yok mu? Bana yardım etsin ne olursunuz. Bana yaklaşma bak, bana çok kötü olur ha.
Şimdi gününü göreceksin.
Marshmallow bu çocuğun işini bitirdikten sonra çocuğun telefonunu yerden almış ve Merolle'yi aramaya başlamış.
Allah Allah. Mehmet beni niye aradı ki? Normalde bu saatte aramaması lazım. Hayırdır inşallah. Bir açayım en iyisi. Ne diyeceğini de çok merak ettim. Efendim Mehmet, ne oldu?
Üç saat sonra gününü göreceksin.
Sen de kimsin? Mehmet'in telefonu sende ne işi var? Alo? Yüzüme kapattı ya. Nerede olduğunuzu söyleseydiniz bari. Ben şimdi sizi nasıl bulacağım? Herhalde eve doğru gitmişlerdir. Ben de o tarafa doğru gideyim en iyisi.
Bunun üzerine Merollo hızlıca arkadaşının evine doğru gitmiş. Vardığında etrafına bakınmış ama arkadaşını hiçbir yerde görememiş.
Aa, telefonum çalıyor. Alo?
Son iki saatin kaldı.
Ne demek iki saatin kaldı ya? Bana süre verip durma. Mehmet nerede, sen bana onu söyle. Of ya, yine yüzüme kapattı. Mehmet'i bulmam lazım benim.
İki saati kalan Merollo telaşlanmış. Hemen koşarak oracıktan uzaklaşmış. Kendi evine doğru koşmaya başlamış.
Heh, sonunda aradı. Bu sefer Mehmet'in nerede olduğunu söylese bari ya.
Son bir saatin kaldı.
Of, zamanım da azalıyormuş ya. Bir saat ne ya? Bir saatte ben ne kadar zaman geçirebilirim ki? Neyse ya, ben en iyisi eve geçeyim. En güvenli yer yine orası. Evde bana bir şey yapamaz herhalde. Yapamaz ya. Ne yapabilir ki evde? Gideyim en iyisi.
Son saate giren Merolo iyice korkmuş. Hemen evine varmak istiyormuş. Bu yüzden hızlıca evine doğru koşmaya başlamış. O sırada yerde marshmallowlar görmüş.
Bu nereden çıktı acaba ya? Kim bırakmış ki marshmallow'u yere? Allah Allah, çok tuhaf. Aa, bir tane daha varmış. En iyisi onu da alayım.
Merolella da marshmallowları gördükten sonra marshmallowları takip etmeye başlamış ve marshmallowları topladıktan bir süre sonra karşısında Mehmet'i görmüş. Çok şaşırmış çünkü Mehmet baygın bir şekilde yatıyormuş.
Mehmet, Mehmet ne oldu sana ya? Of, niye uyanmıyorsun Mehmet, uyan. Mehmet kendine gel. Of Allah'ım, ne oldu bu çocuğa anlamıyorum ki. Mehmet uyan, kendine gel Mehmet.
Ay ne oldu bana ya? Ben neredeyim? Neresi burası?
Ne oldu bir anda sana böyle ya? Bir türlü anlamadım.
Ay bil, bilmiyorum ki en son marshmallow falan topladım böyle işte. Sonra bir garip bir adam çıktı yani. Vallahi her yerim ağrıyor ya.
Şaka gibi, ben de marshmallow toplayarak seni buldum.
Sen de mi topluyordun?
Bir saniye, benim telefonum çalıyor.
Telefon mu çalıyor? Kim arıyor?
Garip adam arıyor.
Aa! Beni öyle, beni öyle, beni öyle, adam burada.
Alo.
Zamanın doldu. Ha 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 ha.
Aa, sen de kimsin ya?
Ay.
Şimdi yaptıklarınızın bedelini ödemeye hazır olun.
Tüm olanlardan sonra genç çocuk çok çalışarak kendinden daha güçlüleri yenebileceğini görmüş. Bundan sonra da genç çocuk hayatının sonuna kadar çok çalışmış. Bu video da burada bitmiş. Sen de bu videoyu çok sevmişsin ve like atıvermişsin. Çünkü bu videoya bayılmışsın.